Peygamber Efendimiz'e rüyasında gösterilen Adın neresidir? Peygamberimizin kabir azabıyla ilgili gördüğü rüya nasıldır? Bu rüyaya göre kabirde azap görecekler kimlerdir? Nebi-i Muhterem Efendimizin hayatında rüyaların önemli bir yeri vardır. Hazreti Ayşe'nin belirttiğine göre Peygamberi Zişan Efendimizin gördüğü rüyalar sabah aydınlığı gibi açık ve berrak bir şekilde gerçekleşirdi. Özellikle ilahi vahye alışma ve ısınma dönemi olan peygamberliğin ilk altı ayında bir kısım vahiyleri rüyayı sadıka şeklinde alırdı. Gerçek düş demek olan sadık rüyalar vahyin mertebelerinden biridir. Ashab-ı kiram Nebi-i Kerim Efendimizin rüyada da vahiy aldığını bildikleri için yolculukta ve başka zamanlarda kendiliğinden uyanıncaya kadar onu uyandırmazlardı. Peki neydi bizim Peygamber Efendimizin gördüğü rüya? Hazreti Peygamber rüyaya büyük önem verirdi. Bilhassa sabah namazlarından sonra sahabelerine içinizde rüya gören var mı diye sorar. Gördüm diyenlerin düşünü yorumlardı. İyi bir insan tarafından görülen güzel rüyanın peygamberliğin kırk altı kısmında biri olduğu belirtilir. Bu ümmete peygamberlikten sonra salih rüyaların kaldığı söylenirdi. Bu sözleriyle o gönül sözü açık samimi müminlerin rüyalar vasıtasıyla ilahi müjdeleri, doğru haberleri ve uyarıları her zaman alabileceklerine işaret ederdi. Şimdi size düşlerin en doğrusunu gören Efendimiz Sahih Buhari'de rivayet edilen bir rüyasını nakledeceğim. Bizim için dersler ve ibretlerle dolu bu rüyayı Peygamberi Şan Efendimiz ashabına anlatmış. O sabah Resul-i Kibra'ya şöyle buyurdu. Bu gece düşümde bana iki kişi gelecek. Haydi yürü gidiyoruz dediler. Ben de onlarla beraber gittim. Yere uzanmış bir adamın yanına vardık. Elinde bir kaya parçası bulunan bir başka adam onun başı ucunda ayakta duruyor. Elindeki kayayı yere uzanmış olan adamın tepesine indiriyor. Başını yarıyordu. Taş yuvarlanıp gidiyor. Adam taşın arkasından koşup alıyor. O geri gelinceye kadar ötekinin başı iyileşiyor. Eski haline geliyordu. Adam da daha önce yaptığını aynen tekrarlayıp duruyordu. Ben yanımdakilere Subhanallah bu nedir dedim. Yürü, yürü hele dediler, yürüdük.
Sevgili kardeşim, Hazreti Peygamber gerek bu adamın gerekse daha sonra gördüğü şahısların kimler ve suçlarının neler olduğunu her defasında sorduğu halde yanındaki melekler ona hemen cevap vermemişler. Gezi bittikten sonra gördüğü olaylar hakkında sırasıyla bilgi vermişlerdir. Bendeniz hem sizi fazla merakta bırakmamak hem de hangi cezanın hangi suçun karşılığı olduğunu hemen öğrenip bellemek için bu bilgileri sahneler değiştikçe arz edeceğim. Bu ilk olayda kafası taşla yarılan adam meleklerin haber verdiğine göre Kur'an'ı öğrendiği halde okumayan ve farz namaz vaktini uyku ile geçiren kimseydi. Efendimiz sözüne şöyle devam etti. Derken sırt üstü yatmış bir adamın yanına vardık. Başucunda elinde demir çengel bulunan bir başkası duruyordu. Bu adam yatan kişinin bir tarafına geçip elindeki çengelle avurduğunu, burnunu ve gözünü de ta ensesine kadar yarıyor, sonra öbür tarafına geçip orasını da aynı şekilde parçalıyordu. Bir tarafını yarıncaya kadar önceki yardığı taraf eski haline geliyor, adam da sürekli aynı şekilde parçalanmaya devam ediyordu. Ben Subhanallah, bunlar ne dedim. Yürü, yürü hele dediler. Yürüdük. Meleklerin bildirdiğine göre avurdu, burnu ve gözleri demir çengelle yarılan adam sürekli yalan söyleyen ve devamlı etrafa yalan haberler yayan bir kişiydi. Daha sonra fırın gibi bir yapıya vardık. Oradan gelen fakat ne olduğu anlaşılmayan çığlıklar, feryatlar birbirine karışıyordu. O yapının içinde çıplak bir sürü erkek ve kadınların bulunduğunu anladık. Altlarından alevler yükseldikçe onlar çığlık atıyor, feryat kopartıyordu. Ben bunlara ne oluyor dedim. Yürü, yürü hele dediler. Yürüdük. Meleklerin söylediğine göre fırın içinde işkenceye tabi tutulan o çıplak erkek ve kadınların suçu zina etmekti. İşledikleri günah uygun bir ceza ile öncelikle vücutlarının alt tarafını yakıyordu. Nihayet kandan bir nehre vardık. Nehrin içinde yüzen bir adam, kıyısında da yanına birçok taş yığmış bir başka adam vardı. Nehirde yüzen kişi yüzeceği kadar yüzdükten sonra kıyıya geliyor ve ağzını açıyordu. Kıyıdaki adam da onun ağzına bir taş koyuyor. Yüzen kişi dönüp yüzmesine devam ediyor. Sonra dönüp yine kenara geliyor, ağzını açıyor, öteki de ağzına bir taş daha atıyor. O da dönüp gidiyordu. Ben yanımdaki iki kişiye bu adamların hali nedir böyle dedim. Yürü, yürü hele dediler. Yürüdük. Nehirde yürüyerek Nehirde yüzerek devamlı taş yutan bu adam faiz yiyen bir kişiydi. Çirkin mi çirkin bir adamın yanına vardık. Adam sürekli ateş yakıyor ve ateşin etrafında dolanıp duruyordu. Ben bu adam neci dedim. Yürü hele, yürü dediler, yürüdük. Daha sonra meleklerin bildirdiğine göre yanındaki ateşi sürekli yakıp etrafında dolaşan o çirkin görünüşlü kişi cehennemin görevlisi Malik'ti. İçinde baharın tüm çiçek çeşitlerinin bulunduğu geniş yemyeşil bir bahçeye vardık. Bahçenin ortasında gayet uzun boylu bir adam vardı. O kadar göğe uzanan başını nerede ise göremeyecektim. Adamın etrafında hayatımda hiç görmediğim kadar çok çocuk bulunuyordu. Ben bu adam ve bu çocuklar kim, ne yapıyorlar dedim. Yürü, yürü hele dediler. Yürüdük. Melekler daha sonra bahçedeki o uzun boylu adamın İbrahim aleyhisselam olduğunu, etrafındaki çocukların da İslam fıtratı üzere ölen küçük yavrular olduğunu belirttiler. Anlaşılan müşriklerin çocukları da onların arasındaydı. Gide gide büyük bir ağaca vardık. Ben onun gibi güzel ve geniş bir ağaç görmüş değilim. Beni götürenler gir oraya dediler. Birlikte girdik ve bir tuğlası altın bir tuğlası gümüşten örülmüş bir şehire karşılaştık. Şehrin kapısına varıp açılmasını istedik. Kapı açıldı. Biz de girdik içeri. Bizi vücutlarının yarısı bugüne kadar gördüklerimizin en güzeli, diğer tarafı bugüne kadar gördüklerimizin en çirkini bir takım adamlar karşıladı. Yanımdaki iki kişi onlara gidip şu nehre girin dediler. Bir de ne göreyim, nehrin suyu süt gibi bembeyaz, enine doğru akan bir nehir. Adamlar gidip nehre girdiler. Sonra çıkıp yanımıza geldiler. Çirkinlikleri tamamen gitmiş. Hepsi de son derece güzelleşmişlerdi. Melekler vücutlarının yarısı güzel, yarısı çirkin o adamların yaptıkları güzel işleri, kötü işleri karıştıran kimseler olduklarını ancak Allah-u Teala'nın onları bağışladığını söylediler. Beni götüren o iki kişi bana o güzel yeri göstererek burada Adn cennetidir, şurası da senin konağındır dediler. Başımı kaldırıp baktım. Bir de ne göreyim? Beyaz buluta benzeyen bir köşk. İşte burası senindir dediler. Ben onlara Allah size büyük hayırlar ihsan etsin. Beni bırakın da oraya gireyim dedim. Hayır şimdi değil. Sen oraya daha sonra gireceksin dediler. Kabirde azap görecekler. Resulullah Efendimiz'e rüyasında bu enteresan geziyi yaptıran meleklerden birinin Cebrail radıyallahu anh, diğerinin de Mikail radıyallahu anh olduğu hadisin diğer rivayetinde görülmektedir.
Zikredilen suçları işleyen kimselere verilen bu cezanın kabir azabı olduğu, o şahısların kıyamete kadar bu işkenceyi göreceği anlaşılmaktadır. Ne yazık ki mesele kabir azabı ile bitmemektedir. Zira kabir azabına tabi tutulanlar ahirette yeniden hesaba çekilecekler ve orada suçlarına uygun cezalar göreceklerdir. Peki Peygamber Efendimizin rüyasının yorumu neydi? Bu hadisten alacağımız ders şudur. Yüce Rabbimiz bizim iyi birer Müslüman olmamızı istemektedir. Hayatımızı kendi istediği peygamberi aracılığı ile öğrettiği şekilde devam ettirmemizi arzu buyurmaktadır. Resul-i Ekrem'in rüyasında hem Adn cennetini hem de tüyler ürperten azap şekillerini göstermek suretiyle kullarının cennetlere layık olduğunu, onların orada yaşamlarını istediğini belirtmekte. Bu ikazlara kulak vermeyenlerin ise en kötü cezalara çarptırılacağını hatırlatmaktadır. Yüce Mevla hepimize kendi rızasına uygun bir İslam'ı hayat nasip eylesin. Amin. Beni dinleyip beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Allah hepinizden tek tek razı olsun.